Arkadaşlar, zilin sesi durmuyor. Bardağı devirdim.
İyi vurdu.
Ve var.
Oo.
Var. Oo. Çok büyük. Kalama sesi.
Balığı göster. Baba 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 baba.
Güzel. Yine bir tane balık.
Arkadaşlar, aslında alıkoyulabilir.
Tam porsiyon.
Koyulabilir. Ama biz bunu salacağız.
20 santim.
Biz büyüklerini istiyoruz.
Balık 20 santim
Var.
gibi bir şey.
Yani bunu alıkoyabilirim aslında ama
Porsiyonluk. Limit üstü.
daha büyük balıklar olduğu için bunun salımını gerçekleştiriyorum.
Evet.
Hoppala. Hadi büyü de gel.
Gitti.
Biz büyüklerin peşindeyiz.
Evet.